Evet arkadaşlar, bugün Hellcase'teyiz. Düşük bakiyeyle katlamaya çalışacağız. Bakalım nasıl geçecek. Öncelikle size siteden gelip oynamak isterseniz aşağıdaki linkten gelebilirsiniz direkt. Buradan kod kullanabilirsiniz beleşe. Beleşe üç tane iki dolar yirmi beş sentlik kasa açabiliyorsunuz bu kodu kullanarak. Zaten linkten gelirseniz otomatik kullanır büyük ihtimalle. Onun dışında buradan deposit yapmak isterseniz şu butona basarsanız yine aynı kodla bonus alabilirsiniz burada. yüzde on bonus veriyor. Ve burada Vortex'ler veriyor. Vortex'ler ne dersiniz? Mesela beş bin geldiğini varsayalım. Buradan sonra etiket dükkanı var yukarıda. Buraya gelip bundan açabilirsiniz mesela. Güzel şeyler çıkabiliyor. Burada diğerlerinden de açabilirsiniz tabi. Onun dışında burada böyle çekilişler falan var. Level ödülleri var. Günlük ücretsiz var. Buradan bakabilirsiniz kendiniz gelip. Biz ne yapalım? Şimdi iki yüz on beşimiz var. Bununla ne yapabiliriz? Şu Fade kasası güzel olabilir bu, bu fiyatlarda. İkişer ikişer açsak nasıl olur? Yani Ember Fade geldi iki tane. üç dolar. Bir tane açalım bakalım. Yine Ember Fade. Bu sefer P iki bin. üç dolar bu da. Şuradan şu bıçaklardan biri gelse bayağı kâr ederiz de. Kaç şans? yüzde bir falan işte. Pardon, ne yüzde bir lan? Burası sıfır bir falan yapıyor işte. sıfır iki. Ember Fade'ler geliyor yine. dört tane açalım mesela şundan bir anda. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Öyle destek olabilirsiniz. Ember Fade, Ember Fade, Acid Fade. Oo güzel. Ha, güzel değil ki. E, son beş tane açalım, salalım sonra bu kasayı. Bakalım buradan paraydan çıkacak mı? kırk dolar. Okey. Son bir şöyle üçlü açayım hızlıca. Hiçbir şey gelmeyecek büyük ihtimalle zaten. Aynen öyle denemek için de açtım. Şimdi neye geçsek? Şuradan Deagle kasası mıydı? Nerede? Diğer Deagle case var burada. Bundan bir iki tane açayım bakayım. Bundan bir ara sanki iyi bir şey çıkarmıştık ya, öyle hatırlıyorum. Beşli açmayalım, ikili devam. İkili, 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 ikili. Bronze Deco. Skin de çok eski bir skin ya. Oo, Crimson Web geldi. doksan beş dolar gayet iyi. Salabiliriz bu kasayı.
Şimdi ne açsak? Riptide Agents ya da Riptide Tiger mı açsak? Riptide Tiger'dan bir tane deneyeceğim bakalım. Haydi hocam. Bir şey verir misin? Big Iron var en azından. Bu belki biraz kurtarabilir. otuz dolar falan, otuz dolar falan olursa otuz iki yok, yirmi sekizlik var. Okey, çok sıkıntı değil. Hangi kasayı geçsek? Bu arada arkadaşlar yorumlar kısmında kasa önerileriniz varsa açıyorum. Yazabilirsiniz burada gelip oynadıysanız, hangi kasayı beğendiyseniz. Buradan Paris şu iki bin yirmi üç kapsülünden bir dört tane açalım. Gelmedi hiçbir şey. Bir onlu açalım mı? Bunlar ne kadar ediyor? bir dolar, bir dolar, otuz üç dolar, kırk, otuz dolar verdik, on dokuz dolar geldi. Bir tane daha açalım. Hatta direkt açtım ya şöyle. Dexter geldi. yirmi sekiz yine. Çok bir şey vermeyecek anlaşılan burası. Bakalım. Belki şimdi edebilir bir şeyler. otuz bir. Bir tane daha açalım. Yok yok, vermiyor burası da ya. Son bir açalım da salacağım. Mouse glitter falan verdi full. yüz elli dörde düştük yine ya. Bir tane Masamune Knife deneyeceğim. Bakalım belki bir şey verir. Vermedi. Gayet iyi, gayet iyi. Gayet iyi hocam. Şu Türk kasalarını açalım biraz. dört tane şunu açtım. Derviş. Derviş'ten Cyrex, Obsidian, bir de A K skin'i geldi. Bilmediğim. Cyrex'te faktörünü vermedi de Welscar StatTrak atmış. Güzel. Gayet güzel. Yellow'a geçelim yanına. dört tane tıklattım. Buradan beklentim var. Yellow bizi üzmez. İlkinden üzdü. otuz iki. Beşliğe dönelim. Hadi oğlum. Hadi be. Coalition dursam var ne güzel olurdu ya. Bir beşli daha. Bundan da bir şey vermezse Chatterbox verdi. Chatterbox hadi. Factory falan bir şeyler at. Güzel. Field test attı. yüz altmış yedi. Factory Watson'a kadar dedi bu. Factory yok pardon. Field test atıyla karıştırdım. Gayet iyi. O zaman bir üçlüye geçelim.
Tiger tut. Dur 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 dur. Lan. Geldi sandım biliyor musun ya? on yedi dolar. İkiliye geçtim. Neydi hocam? Hiçbir şey gelmedi. Son bir tane daha açıyorum, salıyorum sonra bu kasayı. Hop. Hiçbir şey gelmedi zaten. Ne yapsak? Ya Golden'la bir sonlandıralım videoyu o zaman. Tıkladım bakalım ne gelirse. Ay amına koyayım, Marl orada duraydın ya. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.